Merhaba, ben Saime. Yatılı ev yardımcısıyım ben. Yeri geliyor yemek yapıp ahçı oluyorum. Yeri geliyor dadı oluyorum, çocuk bakıyorum. Bu işte ama sosyal yaşantınızı, ailenizi, bütün her şeyinizden vazgeçerek çalışıyorsunuz. Günün 24 saati çalışıyorsunuz. Ailenin rahatını sağlamak için. Ama lakin aile sizin insan olduğunuzu unutup robot gibi görmeye başlıyor bir zamandan sonra. Hani yemek yeme saatiniz olmuyor, dinlenme saatiniz olmuyor. Yeri geliyor yatacak yeriniz olmuyor. Yeri geliyor aç kalıp uykusuz kalıyorsunuz. Çok zorluklarla karşılaşıyoruz böyle işlerde. Bu zorlukları yaşadım. Yeri geldi. Ay, sabah kahvaltısından günü bitirdiğim zamanlar oldu. Hatta bir ay boyunca bu şekilde çalıştım. Yemek yeme saatim yoktu, uyku saatim yoktu, gece kalkmalar vardı, sabah erken kalkmalar, gece geç yatmalar vardı. Çok zorluklar yaşadım ama bu işte böyle yatılı çalıştığınız zaman size ayrılacak hiçbir zaman yok yani. Beni buraya komisyon karşılığı verdiler. Hiç beni koruyup kollamadılar. Sonucunda da ben dayanamayıp işten ayrılmak istediğim zaman da beni aileye veren danışmanlık maaşımı istedim diye önce maaşımı vermek istemediler. Sonra canıma kastettiler.
Ben Eylül. Henüz 16 yaşındayken fiziksel tacize uğradım. Hem de staj için gönderildiğim atölyedeki usta tarafından. Okuduğum lisenin beni emanet ettiği kişi tarafından, evet. Bu durum 6 ay kadar not ve sınıfta bırakma tehditleriyle devam etti. Okuldaki öğretmenim ile bu durumu paylaştım. Fakat bana inanmayarak ya da işine öyle geldiği için beni yalancılık ile suçladı. Ve benimle ilgilenmedi. Çocuk aklım ile ailem zarar görmesin ya da başı belaya girmesin diye onlarla paylaşmak istemedim. 6 ay boyunca sustum ve stajın bitmesini bekledim. Taciz ve şiddet her yerde. Herkesin her an buna maruz kaldığını biliyorum. Ben yaşadığım bu olaylar yüzünden yıllardır kendi içimde ağır psikolojik travmalar yaşıyorum. Bu aradığım cevap, bu travmaların hesabını kim verecek? Bu bir mobbing, bu bir taciz, bu bir pedofili. 16 yaşında küçücük başka Eylüllerin bunları yaşamasına izin vermeyin.
30'lu yaşlarımda bir fabrikada işe başladım. Patronumuzun iş yerine uygun olmayan kıyafetlerle, üzerinde gömlek, altında sadece iç çamaşırı veya bornozuyla odasında oturmak, bu şekliyle otururken bizi yanına çağırmak, hatta bazen sinirlenip dışarı bu şekilde fırlamak gibi özellikleri vardı. Bunların herhangi bir taciz içerdiğini düşünmüyorduk çünkü cinsel herhangi bir bölgesini bize göstermiyor veya hissettirmiyordu. Daha sonra ilerleyen zamanlarda satış ofisinde benimle otururken müşterilerin benden ürün almak için değil, telefonda sesim seksi geldiği için arayıp konuşmak için sadece aradıklarını söylemesi. Ve bir sonraki aşamada çok daha kalabalık bir ortamda vücuduma istemediğim şekilde temas etmesiyle bunların aslında tamamının bir taciz olduğunu ve benim o iş yerinden hızla uzaklaşmam gerektiğini anladım. Benim gibi arada kalıp yaşadıklarım nedir diye emin olamayan insanlar varsa onlara ışık olmak için paylaşmak istedim.